Selam Ekokaz ailesi, hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir internetten para kazanma sitesiyle daha karşınızdayım. Bugün Tron madenciliği yaparak para kazanabileceğiniz bir tane site tanıtacağım. Yatırımlı bir sistemdir. Bunu videonun başındayken söylemek istiyorum. Çünkü hani bilin istedim, öyle söyleyeyim. Zaten yatırım yapmadan da para kazanamıyorsunuz. Gelin isterseniz bu siteyi sizlere daha detaylı bir şekilde anlatayım. Öncelikle bizlerden kullanacağı adı şifre, şifre tekrarından sonra e-posta adresi istemekte ve telefon numaranızı girdikten sonra üye olmak butonuna basarak kayıt işleminizi tamamlayabilirsiniz. Şimdi kendi hesabıma giriş yapacağım. Evet arkadaşlar, şu anda platform içerisinde girişimizi yapmış bulunmaktayız. Burada son duyuru diye bir yer açılmakta. Burada sistem hakkında bilgiler vermişler. Bunları da okuyabilirsiniz. Mesela minimum yatırım arkadaşlar 10 TRX'miş. Minimum çekim tutarı da 5 TRX'miş. Onun dışında VIP seviyelerinden bahsetmişler. Bunlara da bakabilirsiniz. VIP 1 10 ila 1000 TRX arasındaymış arkadaşlar. Yani arasında yatırım yaparsanız %8 gelir elde etmektesiniz. Eğer 1001 TRX yatırırsanız da bu %10'a çıkmakta. Bu kademe kademe böyle yükselmekte. %33'e kadar çıkmakta arkadaşlar. Onun dışında sonraki sayfaya bastığınız zaman da önceki sayfa, sonraki sayfaya da basabilirsiniz. Kapat butonuna bastım ve şu anda kapattım. Öncelikle şu uyarı yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu sistem Ponzi olduğundan dolayı <clears throat> her an patlama riski var. Patlama riski olduğundan dolayı da kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bu yüzden yaptığınız ve yapacağınız yatırım işlemlerinden tamamen sizlerin mesul olduğunu, sorumluluk kabul etmediğimi tekrardan belirtmek istiyorum. Onun dışında diyorsanız ya şöyle söyleyeyim. Onun dışında arkadaşlar herkesin yatırımdan kendisi sorumludur, öyle söyleyeyim. Gelin isterseniz videomuza başlayalım. Yani nasıl yatırım yapabilirsiniz, nasıl çekebilirsiniz, bunlardan bahsedeyim. Öncelikle arkadaşlar bizlere 50.000 mi? Aynen 50.000 TRX vermekte sistem. Bu arada bunu hiçbir şekilde kullanmıyorsunuz. Sadece görsellik anlamında vermişler. Ondan sonra üstüne yatırmış olduğunuz paradan kazanç elde etmektesiniz. Peki ya nasıl yatırım yapmaktayız? Şimdi arkadaşlar nakit çekme bölümünden paranızı çekiyorsunuz. Neredendi? Yatırım bölümüne geldiğiniz zaman da yatırım yapabiliyorsunuz buradan. Yükleme yap butonuna bastığınız zaman arkadaşlar temel hesap veya cüzdan hesabınıza aktarın. Bunu seçtikten sonra arkadaşlar burada ne olarak yatırım yapmak istiyorsunuz? Biz TRX olarak yatırım yapmak istiyoruz. TRX'i seçtikten sonra bu adresi yatırım yaparak arkadaşlar yatırım yapabilirsiniz. Adresi kopyaladık. Yatırım işleminde bulunduktan sonra da şarj tamamlandı, pardon yatırım tamamlandı butonuna basmanız gerekiyor. Bastıktan sonra başarılı bir şekilde yatırımınız gerçekleşiyor. Yatırım bölümüne geldik. Buradan arkadaşlar işte yatırımlarınızı yapabilirsiniz. Burada yatırım paketleri mevcut. Bunlarda ekstradan yatırım yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken seçmek. Seçtikten sonra ne kadar yatırım yapmak istiyorsunuz? Buradan seçmeniz gerekiyor. Mesela 30 TRX yatırdık ya arkadaşlar.
Hemen yatırım yap bölümüne bastığınız zaman başarıyla gönderildi deniyor arkadaşlar. Ve başarılı bir şekilde yatırımda bulunduk arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Görmüş olduğunuz gibi VIP bir adı açıldı böylelikle. 30 TRX yatırdık arkadaşlar. Ve günlük bu paranın %8'ini kazanmaktaymışız. Günlük paranızı buradan çekebilirsiniz. Bunlardan bahsetmişler. Kazanç bölümüne geldiğiniz zaman da her 24 saatte bir kazancınızı al butonuna basarak toplayabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlarınızı davet ederek de onlar üzerinden referans kazancı kazanabilirsiniz. Bu davet linkini kopyaladık diyelim. Arkadaşımızı davet ettik. Ondan ekip kazancı kazanmaktayız. Yani ekibinizi davet ettiğiniz için kazanç elde etmektesiniz. Bu tamamen ücretsiz arkadaşlar. Takım butonuna bastığınız takdirde de burada kaç kişi davet ettiniz, ne ne değil hepsini görebilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar yatırım yaptınız siz veya arkadaşlarınız ne kadar yatırım yaptı, bunları görebilirsiniz. Arkadaşlarınızı davet ederken asla yatırım tavsiyesi vermeyin arkadaşlar. Çünkü tekrardan belirttiğim üzere riskli bir sistemdir. Patlayabilir yani. Patlama ihtimali var. Bunu da söylememden videomuzu bitirmek istemiyorum açıkçası. Ayarlar butonu var. Ayarlardan çıkış yapabilirsiniz. Uygulaması varmış. Uygulamasını indirebilirsiniz. Yükleme geçmişi var. Yatırım geçmişi var. Onun dışında işlem geçmişi var arkadaşlar. Bunlara da bakabiliyorsunuz aynı zamanda. Transfer işlemlerini yapabilirsiniz buradan. Ne kadar transfer edeceksiniz? Gerçi şu anda cüzdan hesabımızda para yok olmasa da buradan transfer işlemlerinizi yapabilirsiniz. Benim takımım, bunu da görebilirsiniz. Para çekme de basit <clears throat> arkadaşlar. 5 TRX'e ulaştığınız zaman günde bir defa para çekebilirsiniz. Çekmek istediğiniz miktar, ondan sonra çekmek istediğiniz şifreye girdikten sonra arkadaşlar bizlerden adres eklememizi istiyor. Aracı adresi TRC20 USDT adresi veya TRX adresinizi eklemeniz gerekiyor. Gerçi ikisi de aynı da. Her neyse, ekledikten sonra çekim şifresi ve iletişim hesabı WhatsApp veya Telegram, bunlardan birisini seçtikten sonra arkadaşlar iletişim numaranızı yazmanız gerekiyor. Bu da galiba ödemede bir sıkıntı çıkarsa diye mi tam anlamadım. Onun dışında sağ taraftan da müşteri hizmetlerinden hem WhatsApp, pardon, hem Telegram hem de arkadaşlar WhatsApp benzeri bir yerden sohbet edebiliyorsunuz. Yani iletişime geçebilirsiniz bir sıkıntı yaşarsanız. Temel mantık böyle. İlerleyen vakitlerde hani ödeme almaya başlarsam arkadaşlar ki yani şu anda yatırım yaptık ve para kazanmaya başladık. Sistem patlamazsa ilerleyen vakitlerde sizlere tekrardan video çekerim arkadaşlar ödeme aldığıma dair. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.